Kadından peygamber gelmiş midir deniyor. Ehli sünnet vel cemaat, cumhuru muhaddisin ve fukaha derler ki kadından peygamber gelmemiştir. Şaz olarak rivayet edilen bir kısım şeylerde Hz. Meryem'in, Hz. Asiye'nin peygamber olduğuna dair rivayet var ise de bunlar kuvvetli değildir. Ve şu hükme varırlar. Kadınlardan peygamber geldiğine dair kat'i bir hüküm yoktur. Eğer kadından peygamber geldi diye bir hükme varacaksak Hz. Meryem'e, Hz. Asiye'ye peygamber deyiveririz derler. Bu iki kadından başka da kadın peygamberler arasında adı zikredilen bilmiyorum. Ancak bu ikisini söylerler. Bunlar da çok kuvvetli mesnede dayanmamaktadır. Sadece çok zayıf, çok vahi rivayetlere dayanmaktadır. Kadından bir peygamberin gelmemesi esas itibariyle bir eksiklik değildir kadın için. Ve İslam'ın kadın erkek müsavat anlayışına mütenakız düşmemektedir. Esasen bunu bir şeyde de konferansta da arz etmiştim. Cenab-ı Hak bütün eşyayı yaratırken zait nakıs esası üzerine yaratıyor. Müsavi şeyler arasında birbirini itme vardır. Bir mevzede de arz ettim. Protonlar aynı elektrik yüklü bulunduğundan nötronlarla Cenab-ı Hak izolasyon yapmasa, tecrid etmese onları, bunlar birbirlerini iterler, çekirdek dağılıverir. Ve zincirleme atom patlatma reaksiyonlarında da esasen bu patlatma esası işte buradan gelir. Siz o nötronlar arasından o protonları çıkarabilirseniz ve nötronları çıkarabilirseniz, işte bir dengesizlik, huzursuzluk meydana gelecek. Esas atom bombasının patlamasında da huzursuz atomların kullanıldığını görüyoruz. Mesela uranyum gibi bir şey. Yani bu izolasyonun tam yapılmamış olduğu atomlarda görüyoruz. Onun için protonlar birbirini iter, nötronlar da iter birbirini, tecrid edilmiş. Elektronlar da birbirini iter. Bunlar öyle bir hesapla yapılmış ki kimisi zait, kimisi nakıs. Şeyler böyle zait nakıs olursa nesneler, bunlar da birbirini çekiverir. Yani biri yeni dille, eksi biri de artı. Bizim tabirle artı zait, eksi nakıs. Frenki adıyla da pozitif negatif, hangisini derseniz deyin. En küçük alem olan mikro alemden alın, makro aleme kadar, nebulozlara kadar aynı kanun caridir. Atomların teşkil ettiği insanda ve mikro alemle makro alem arasında muvazene kuracak normu alemin seyyidi efendisi dediğimiz insanda aynı kanunlar hükümfermadır. Artı eksi olacaktır, ta birbirini cezbetsin. Kadını büyütseniz, şişirseniz, erkekleştirseniz, mesela bazı kadınlaşan şeyler vardır, erkekler vardır. Transseksüel.
Kadınlaşma merakı içindedirler. Erkeği kadınlaştırsanız veya kadını erkekleştirseniz itme olacaktır arada. Fakat birinin zaafı, diğerinin gücü, kuvveti bunları bir araya getirecektir. Bir vahdet teşekkül edecektir. Atomda vahdet gibi, nebulozlarda vahdet gibi, kainattaki bütün vahdetlerdeki vahdet gibi bir vahdet meydana gelecek, aile vahdeti meydana gelecektir. Kadını suni dahi olsa erkek seviyesine getirme, plastik bir erkek hüviyeti verme ona esasen şu asırda arızalarıyla, hatarlarıyla kendisini göstermiştir. Kimse aksini iddia edemez bunun. Hoyratça kadın erkek hüviyetine itilince bu defa erkeğe karşı diş göstermeye başlamış, ailede bir reis kalmayınca ailenin huzuru kaçmış, çocuklar da bakım evlerine gitmiş, çocuk yetiştirme mekteplerine gitmiştir. Bunlar bu asırda hoyratça aile yapısına müdahalenin meydana getirdiği arızalar ve hatarlardır. Münakaşasını yapmayacağım bunun. Allah'ın Celle Celaluhu bu umumi kanunu bir kadının peygamber olup olmaması meselesine de tesir etmektedir. Kadın olsa erkek niye olmadı dersiniz. Erkek olsa kadın niye olmadı dersiniz. Burada tercih bila müreccih oluyor yani. Allah Celle Celaluhu öyle ihtiyar buyurmuş. Esbabı yok bunun. Ama öyle olması lazım. Hikmet öyle iktiza ediyor. Bir. İkincisi kadın çocuk doğuruyor. Bu çocuğu erkek doğursaydı erkekten herhalde peygamber gelmemesi gerekirdi. Neden? Nübüvvet vazifesini ayda 15 gün yapamayacak. Hayzıyla mayzıyla meşgul olacak, imamete geçemeyecek, orucunu tutamayacak. Çok defa lohusalık halinde çocuğu mocuğu, her sene bir defa bir çocuk bir miktar karnında taşıyacak, bir miktar kucağında taşıyacak, aynı zamanda sevkül ceyş yapacak, ordular idare edecek. Stratejiler tespit edecek, milletini yürütecek. Bunlar kadınlığa has arızalarla telif ve tevfik edilir şeyler değildir. Halbuki peygamber muktedai kül, rehber ekmel, kusursuz önder. Herkes onun her vaziyetine bakacak, ona göre vaziyet alacaktır. Kadınlığa ait keyfiyetleri, hususiyetleri onun saadet hanesindeki kadınlardan öğrenecekler. Bunu da yorgunluğunuza binaen kısaca arz etmiş oldum. Latifemsi şeyler, meselenin seyrinin iktiza ettiği şeylerdi. Siz yadırgadıysanız bana iade edin, Allah da beni affetsin.